Kim davet ediyor?
Seray davet ediyor.
Gel Sündüz. Şimdi. Evet mesela Sündüz gelir gelmez dön be kendi etrafına.
Evet.
Şu arkadan şu elbiseyi esas görelim. Al. Ben bugün Sündüz'e bayıldım mesela.
Bir şey söyleyebilir miyim Seray Hanım?
Şimdi ben burada bir şekilde o zaman bir saniye, bir saniye.
Söyleyemezsiniz.
Hanzade'ye hep aynı giyiniyorsun dedin. Bir daha cümleni kurar mısın lütfen?
Evet, benzer kıyafetleri giyiyor, elbiseleri.
Suyu çok beğendin.
Bana da
Evet.
Şimdi o zaman evet.
Betül'e de benzer giyiyorsun.
Biraz geri saralım, tarihimize dönelim, Doya Doya Moda tarihine. Parti konseptine gelelim.
Aynı etek giydim.
Aynısının eteği şu an Sündüz'ün elbisesi.
Giydim.
Aynı marka, aynı desen, desen aynı, aynı etek, her şey aynı.
Evet. Kadife. Öbürki kadife. Evet, aynı.
Şimdi diğerlerini aynı giyiniyorsun, aynı giyiniyorsun deyip aynı giyindiği halde sürekli siyahlar, yüksek platformlar, çoraplar giydiği halde ona başka dedin. Şimdi Hanzade bambaşka bir tarzla burada. Aynı giyiniyorsun dedin. Sündüz mesela çok iyi, çok güzel, şahane dedin. Aynıysa buna taktıysan eğer canımın içi, buna da takman lazım.
Canımın içi. Ona takamıyorum çünkü o detayı şu boynundan arkaya yaptığı, sırtının arkasındaki detayı.
Neden? Hayatım bir detayla o zaman onda da bir detay var. Hanzade'nin çantası ilk defa takıldı. Muhteşem bir detay. Suyun da tamam farklı şeyler yapmış ama bu tarz giymişliği çok var.
Evet, su da farklı.
Ama o etek bu elbise.
Çok var.
Aynı değil.
Hayatım aynı etek.
Etek ama o kadife.
Aynı, kes bunu, belinden kes, aynı etek.
Kadife ama kumaş aynı değil. Desen aynı.
Ah, Allah'ım, Allah'ım
Allah'ım ben sana bayıldım.
Teşekkür.
rica ediyorum benim sabır paketimi sınırsız yapar mısın?
Premium rica ediyor.
Lütfen.
Canım bak burada var. Sınırsız paketlisi var Kemal.
Kemal Bey.
O yüzden yanımda duruyor canım. Bak bak bak.
Evet, yakın zamanda sadece onunla idare etmek zorunda kalacaksın.
Tatlı tatlı gülüyor. Tatlı tatlı gülüyor bebeğim. Oy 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 kulağını da
Bir şey
Şu an gülmüyorum.
kesmişler.
söylüyorum. Kemal gayet ciddi.
Kulağını da <laughs> kesmişler.
Seray şu an dalga geçiyor.
Yok, kulağını da kesmişler çocuğum.
Ben çünkü eğer ki, hayır ben Seray'ın yorumları üzerinden yola çıkıyorum.
<laughs>
Aynı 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 diyorsan aynısının tıpkısı.
Kadife ve etek değiştirmiş.
Hiç fark etmez. Görsel olarak belinden kes, aynı etek.
Tamam, ben farklı olarak görüyorum.
Ama aynı elbise dediniz, Sündüz sadece pazartesi günü pantolon şıktığında pantolon giydi. Geçen hafta o günden bugüne hep elbise giyiyor. Siz bu kıza dediniz ki elbise giydin hep.
Sündüz, önümüzdeki günlerde değişik kombinleri de yap, getir, göster.
Tabii ki, tabii ki.
Tamam canım?
Evet.
Okey.
Ben de sıkıntım yok.
Çok hoş görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Anlat bakalım. Bu Betül'ün çok kıskançlığından bahsediyorsun.
Şu anda gibi aynı şey.
Ya ne alakası var ya?
Yaşadığın gibi aynı.
Hakkımı ararken niye kıskanç gözünüyorum?
Bir dakika, ben ona sordum. Betül her şeye girmezsen sevinirim. Anlat. Betül çok kıskanç bir kız demişsin. Neden?
Ben dedim kaç tane insanlar ya da sevgiler böyle onun kıskançlığı var. Çıkartabilir miyim bunu?
Lütfen.
Evet.
Evet, çıkart.
Ama onun kıskançlığı zarar veriyor. Onun arkadaşları ya da bilmiyorum. O yüzden herkes mesela ben de kaybettim onu çünkü onun kıskançlık bana zarar verdi mesela şu anki gibi.
Gamze'ye yaptığını mı rahatsızlık verici buluyorsun?
Ben neden karışmıyorum? Kaç parça giyiyor? Ben diyorum her zaman kaç parça veriyorsun ya da tek. Herkes onun kendi işe baksın.
Ben en az ne zaman kombin tek parça yapıyorum, doğru düzgün yapıyorum.
Ya bu konu seninle alakalı değil ki ama bakın Seray Hanım.
Hayır, her şey
Yani daha önce
Her seferinde burada
diyorsun Sundus mesela, Sundus
Özde'ye, Emel'e de yaptık.
niye sizi konuşmuyorsunuz?
mesela, Sundus. Sadece ben burada.
Siz bak Seray Hanım dedi ki aynı elbise, dedi ki çok
Daha önce Emel'e de söyledik.
Sen ne zaman burada diyorsun Sundus gibi.
elbise giyiyorsun dedi, 2 puanını kırdı. Bak bir kere Sündüz sen de
Sadece beni görüyorsun, başka kimse görmüyorsun.
Bana da söylediler 4 gün giyiyorum diye, beni de
şunu bir düşün.
Evet.
Sündüz
eleştirdiler ama ben
Emel'e de
dedi ki
kimseyi eleştirmedim ama bu
söyledik.
Su seni
şekilde.
Özge'ye de söyledik
görüyor, o bana görüyor.
Şimdi
Hayır, ben hiç
vaktinde.
tamam çocuklar, zaten sen gündüz de demişsin.
eleştirmedim sizi.
Kemal Bey benim devamlı tekrara düştüğümü düşünüyor demişsin. Kemal burada cevabını verdi.
Evet, ben söyledim.
Evet.
Aa.
Sen tekrara düştüğünü düşünüyor musun?
Düşüyorum evet, 6 ay buradayım normal ama bunun mesela markası böyle kaç tane parça farklı farklı etek var, kısa var.
Ama ben daha önce gömlek elbise.
Ben şık değil demiyorum. Ama sadece bir kolye detayından, kolyesi yüzünden şahane buluyorum diyorsan orada ben ona hiçbir şekilde katılmıyorum. Şık görünüyor eyvallah. Ama tekrar diyorsan tekrar tekrar tekrar. Tekrarın kralı var burada. Aynı desen aynı marka. Sadece tek fark olması kadife de giydiği etek
Ve etekti.
Evet doğru.
ama aynısı. Şimdi sen diğerlerini tekrar ediyor diyorsan burada demiyorsan benim soru işaretim iki tane oluyor hayatım.
Üçlü onu o zaman.
Beşlerim de.
<laughs> Ben sana şöyle söyleyeyim canım. Ne kadar iyisin sözsüz.
Ona konuş çünkü ben şu an muhatap olmayacağım seninle.
Canım bak sana diyorum ki arkadaki kolye dön arkanı, arkanı dön. Öyle konuşmak istiyorum. Ben bayıldım. O kadar güzel duruyor ki arkasındaki detay beni benden aldı. Ayakkabısı, çantası, saçı, başı.
Seni senden alırım ve fakat seni sana bırakmam, haberin olsun.
Bırakma, sende kalayım canım.
<laughs>
Saçlar bana yaradı. Amazon'a döndüm. Sen yaptın.
Pişman oldum saç yaptığıma kadına.
Bunu sen yaptın. Bunu sen yaptın.
Dur ben o saçı taktığım gibi sökmesini de bilirim.
Bundan sonra böyle. Alayına gider.
<laughs>
Ben ne yaptım? <laughs>
Sen bir şey yapmadın.
Boş ver şimdi bunları, mantı yaptık bugün, mantı.
Mantıya girelim.
Evet evet
Hayatım,
Hey hey.
gideceğim.
mantı gelsin de şu mantıyı nasıl yaptığımızı önce bir konuşalım. Ondan sonra mantı.
Nasıl yaptığımızı.
Çok güzel yaptım.
Gel sen şu yerine bakayım.
2560 tane yaptım.
Şimdi sen mantı kaybettin. Ama mutfağa geldiğimizde herkese sallıyordun. Neredesiniz diye daha hamuru tutturamamışsın.
Hayatım hamur
Evet.
Kemal geldi hamurunu tutturdu. Ondan sonra bir güzel hamuru açtı.
açtım.
Ne zaman başladı siz geldiniz.
Ondan sonra içini doldurdu.
Doğru.
Bu nasıl mantı yapmaktı?
Ama ne zaman başladı siz geldiniz.
İnternete bakmış.
İnternete baktım evet.
Sen yapamayacağın şeylerin iddiasına girme. Yapabileceklerine gir.
Şu mantılar gelsin de bir arada yiyelim bu.
Ben kendime söylemedim, o kendisi seçti mantar. Bilmiyorum nerede çıktı.
Sen de onayladın iddiasını.
Bir daha
Yani kendine o kadar
Gelsin bakayım
söylemeyeceğim.
güvenmişsin ki 6.
mantılar.
kolye için.
Peki.
Mantılar bir gelsin.
Kemal
Ama çok güzel oldu.
Bey benim tabağımda 578 tane olması gerekiyor.
Ha? Sarımsaksız kim yiyor?
Sarımsaklı istiyorum ben.
Sarımsaksız.
Sarımsaklı.
Sarımsaksız mantı mı yenir?
Kemal Bey ben de iyiyim, ben kazandım ama.
Şöyle ki
Tuz da verin bari.
ben girdim mutfağa, Sündüz Unla cebelleşiyordu.
Söylemeyeyim, söylemeyeyim.
Ver canım şunun üzerine naneler manneler.
Hiç hayatta mantı yapmamış, internetten bakmış.
Evet.
Çekil dedim.
Ben o yüzden dedim,
İtiraf ediyorum.
<laughs> Çekil dedim.
zehirlenmeyelim dedim Kemal Bey.
Ondan sonra ben hamuru yoğurdum iyice.
Ama ben kazanmıştım.
Çok güzel oldu. Sonra açtım kocaman, incecik.
Maşallah.
Sonra kestim.
Oh, hepsini siz yaptınız yani.
Sonra içinde Seray'la beraber hazırladık.
Güzel mi?
Kemal eline sağlık.
Sündüz ne yaptı? Baktı mı
İstiyorlar.
Ellerimize sağlık diye ben.
sadece Kemal Bey?
Ha?
Sadece baktı mı Sündüz?
Yo, yardım etti canım sonra.
Yardım ettim.
Sündüz misafir oyuncuydu.
Ay bir dakika, tuzu yok.
Bir şey diyeceğim ama Kemal Bey.
Ama tarif biliyorum.
Biraz tuz alabilir miyim?
Tuzlu.
Tuz geliyor.
Yamaklık yaptı yani.
Kemal Bey bir şey diyeceğim ama benim sayemde yiyorsunuz.
Sonra Su geldi, Gamze
Ben kazandım.
Çok güzel gözüküyor.
geldi, Betül
Bütün ekip geldi.
Betül
geldi.
Bir ben gelmedim.
geldi.
Sen gelmedin. Diğer ikisi de gelmedi.
Soğanı bile rendeleyemedin Sündüz.
Evet, soğansız.
Böyle böyle soğanla.
Sarımsaklı mı bu?
Yok hayatım.
Benimki sarımsaklı.
Seninkisi. Allah Allah, benimki sarımsaksız mı?
Bilmiyorum.
Hmm.
Ellerimize sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs>
Yediğim en güzel
Ben
Bana
mantı.
kazandım yiyorsunuz.
Yediğim en güzel mantı. Sen, biz yaptık diye değil mi?
Bugüne kadar evet.
<laughs>
Kemal'imin eli değmiş. Ay arkandan çok güzel görünüyorsun Sündüz.
Teşekkür ederim.
Aman Sündüz dikkat et.
Arkanı dön istersen şimdi.
Bak bak iyice şey yapıyor, farkında mısın?
En son mantı artık o
Bakayım.
Çok yorulmuşum ben.
kadar hamur vardı ki.
<laughs> Evet.
Sen kaçtın ya. Kameramanlar geldi, onlar kapattı.
Anca yetişirdi.
Aferin çocuklar.
Evet, bütün ekip bana yardım etti.
Her işe yarıyorlar bak.
VIP.
Ay çok güzel.
Çok güzel de insanların canı çekmesin.
Afiyet
Evet.
Herkes şimdi evde mantı yapıyordur şu an.
olsun.
Şu an mantıyı patlattık.
Kemal Bey evet, canı çekmesin.
Hmm.
Vallahi ben yaptım diye değil, çok güzel olmuş. <laughs>
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Vallahi ben de yiyorum diye değil. Siz yorumlara kavganıza devam edin.
Sen yorumuna devam et o zaman.
Sizin mercimek köfteniz de çok güzel olmuştu Kemal Bey.
Ha, sen de yiyorsun. Ben yorum yapayım mı sen yerken?
Hmm.
Bu arada mantıdan sonra kalanı da Handan çiğ börek yaptı.
Hı hı.
Bakar mısın?
Evet, o da çok güzel oldu.
Çok maharetliyiz ya.
<clears throat>
Kemal Bey bir şey sorabilir miyim?
Baba bir mantı olmuş valla.
Lütfen.
Mesela bu desen başka bir tarz giyiyorum olmaz mı? Tekrar mı?
Başka bir tarz değil ki bu.
Hayır ama bu marka böyle.
Hayatım o markanın çok belli o.
O markanın zaten bu imzası bu desen.
Evet.
Ve fakat aynısı.
Tamam, desen değişmiyor ki ama elbise var mesela.
Ne tamam?
Hiçbir zaman böyle açık giymedim mesela.
Kombin olarak.
Daha var bir şey.
Şimdi dön arkanı. Şey dedi ya, arkadan çok güzel görünüyorsun diye.
Evet.
Evet. Şimdi ben yüzüne söyleyeceğim.
Hmm.
Güzel görünüyorsun. Şıksın. Beğenmedim demiyorum. Ben sadece Seray'ın aynısın, aynısın, aynısın demesine takıldım. Çünkü sen de aynısın.
Evet doğru.
Sen de hep elbise giyiyorsun. Evet doğru.
Doğru, son günler böyle oldu.
Kombin yapmıyorsun. Yani giydiğin elbiseye ayakkabı çanta seçiyorsun ki ben ayakkabını beğenmedim. Bunun altında stiletto ister.
Tamam.
Dön. Bu ayakkabı bu elbisenin ayakkabısı değil. Bu zarif, en ince, en sivri topuklusundan bir stiletto ister. Evet, o Seray'ın seni yerlere göklere sığdıramamasının sebebi o kolyen. Tekrar dön.
Ben ayakkabıyı da çok beğendim.
Ben ayakkabıyı beğeniyorum.
Hep stiletto giyiyorlar.
Zaten dön tekrar.
Değişik bir şey olsun.
Bunu zaten sanat eseri dedik, ayakkabı yok sattı. Ama tekrarsa mevzu, tekrar var burada.
Evet doğrudur.
Ve yine o desende o çanta olmaz.
Doğru.
Ayakkabını da sevmedim. Kolyeyi düşünmen güzel, elbisen güzel, sana yakışmış. Ama tekrar üzgünüm yani burada tekrar tekrar diyorsak bu da tekrar. Yani birebir aynı deseni giyme, bir daha giyme yani. Vardır başka parçaların belki, giyme çünkü yine tekrar.
Tamam. Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş mantı.
Ay çok güzel. Evet. Ben yiyemedim, içimde kaldı, dur.
Emeği geçen herkesin valla ellerine sağlık, şahane olmuş ki ben bir de mantı çok yemem.
<laughs>
Daha çok hani bunun kızarmışlarını falan yiyorum.
Afiyet olsun bebeğim.
Efsaneydim. Evet. Sündüzcüm, tekrara düştüğün doğru. Sen zaten kendin de söyledin.
Evet.
6 aydır buradayım. Nasıl düşmeyeyim, tabii ki düşüyorum dedin. Ama bunu son zamanlarda aynı elbise üzerinden tekrar etmen. Ben bunu desenden dolayı veya aynı markayı sürekli giydiğin için falan söylemiyorum. Başka markaların elbiselerini giydiğinde de hep bu tip elbiseler giyip geliyorsun.
Aynı kalıp.
Ha bu hani ben şey demiyorum, evet bu bir kombin yarışması. Gerçekten yaptığınız zaman çok ciddi uğraşıyorsunuz, çalışıyorsunuz ve yapıyorsunuz da. Ama şimdi şık olarak sana baktığım zaman çok şıksın. Yani sırtındaki detay evet çok güzel. Çok benim tarzım bir elbise. Ne olursa olsun hiçbir zaman modası geçmeyecek bir desen. Çünkü bu modası geçtiği zaman markanın zaten çöktüğü zamandır. Yani bitmesidir yani.
Bitmesidir. <laughs> Donatella bay bay diye.
Onun için evet ve ben çok beğeniyorum yani.
<laughs>
Benim de çok böyle bu desende elbiselerim vardır.
Evet.
Çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Ayakkabıya şahane dedik. Evet, şahane bir ayakkabı.
Evet.
Ama bu kombinin ayakkabısı değil. Aynen stiletto lazım. Böyle incecik topuklu bir stiletto giymen gerekiyordu. Bu elbiseye öyle bir replika çanta olmaz. Keşke bunun kendi replikasını bulsaydın. Çok daha iyi olurdu. Evet, gözlüğün havalı. Saçının topuz çok doğru. Ben genel olarak seni çok beğendim. Sadece ayakkabın hariç.
Teşekkür ederim.
O halde puanlara geçiyoruz. 5 hayatım.
Teşekkür ederim.
Ayakkabıdan, çantadan kırdım 3.
Alma.
Teşekkür ederim.
4 aşkım.
Teşekkür ederim.